Günce'den iyi akşamlar. Zülfü Livaneli Kültür Merkezi'ndeyiz bu akşam. Çok özel bir sergideyiz. Çok özel bir konuğum var bu akşam bizlerle birlikte. Ee, hemen serginin ismine geçmek istiyorum. Retrospektif sergisinde, seçki sergisindeyiz bu akşam. Çok değerli konuğum sevgili heykeltıraş Yunus Tonkuş bizimle. Hoş geldiniz programımıza. Şimdi öncelikle e, Ankara buluşmanız, bu proje nasıl gerçekleşti sizden dinleyelim.
Herhalde on senenin üstündedir ben Ankara'ya gelmedim. Daha önce sergilerim oldu. Ee, işte İbrahim'le yan yanalarımız geldi, bir galeriyi gösterdi. Ee, içini nasıl doldurabiliriz diye. Ee, bir de bu şey yani düşünerek sonunda dedik ki böyle bir seçki yapalım. Tüm zamanlardan impulslar veren, yani e, detaylar veren, e, bende olan, bu sergide aslında bende olan işler aslında. E, koleksiyonerlerden bir şey toplamadık. E, tabii öyle bir şey olsa çok daha büyük mekanlar e, lazımdı. E, benim evim, e, bahçem müze gibi ve ben sanatçı olarak da e, bir kısmı bana, bana kalıyor. Yani önemli bir kısmı bana kalıyor ve bunlarla birlikte yaşıyorum. E, ondan biraz işte dönemlerle ilgili seçkiler yaptık. Sonucunda böyle bir konsept ortaya çıktı. E, e, ve işte sağ olsunlar e, belli bir konfor sağladılar. İşte getirilmesi, götürülmesi, kırılmadan, dökülmeden e, ve bugün e, o duruma geldik.
Ankara'da ilk serginiz,
Yok, ilk sergim değil. Daha önce ben e, kişisel sergiler açtım zaman zaman. E, zannediyorum en az
en kapsamlı aslında serginiz diyebiliriz.
en kapsamlı. Evet. Çünkü çünkü e, e, benim o bu serüvenimin belli bölümlerinden e, e, bir araya gelmiş bir şey ve e, kişisel sergilerde bazen o dönemi kapsıyor. Bu bütün zamanların içinden e, seçmeler var. Dolayısıyla da benim için de enteresan.
Nedenini sorsam neden enteresan?
Enteresan, şimdi e, sergi böyle bir şey getirdim koydumla olmuyor. Heykel hele bir zor. Üç boyutlu olduğu için zor. Mekana uyması lazım. Belli bir konseptin olması lazım. Ee, Rahat olması lazım. Heykel üç boyutlu bir olay. Etrafında dolaşılması lazım. Ve e, sergilerken de resimdeki gibi duvara astınız ve renk uyumlarını, büyükleri yaptınız değil. Heykelde birbiriyle yaşayacak, e, bu çok kontrastları olmayan ama aynı zamanda da e, hepsi tek başına e, görünebilirliği olacak, e, seyredebilirliği çok bir e, konseptle sunmak gerekiyor. O, o bir zor tarafı ama e, bu bunlar benim e, hayatımın parçaları. Neyin nereye geleceğini hep biliyorum ve nelerinde neyin konulmayacağını. Yani burada e, bütün işlerimi getirmedim ama belli bölümleri getirdim. Onun için de <clears throat> zor tarafını da hallettik.
Şimdi e, günümüze uyarlanma açısından üç boyutlu bir heykel yapmak aslında eskiye nazaran e, daha yenilikçi ve daha farklı bir sunum. Şimdi siz nasıl ayak uydurdunuz yeni e, döneme, yeni e, yüzyıla diyelim?
Ya aslında buradan önce size bu, bu serginin açılışına gelmeden önce ve Hacettepe'de öğrencilerle bir buluşmamız vardı, evet, hocalarla. Buna yakın e, sorular çıktı ve ben e, veya başka şeyler çıktı. E, bu çerçevede cevap vermeye çalıştım. Şimdi yeniye cevap vermek diye aslında e, dar alanda bir şey yok. Çok şeyi bilirseniz verebilirsiniz. Çünkü biz burada konuşurken dünyanın bir sürü ülkelerinde sanatçılar bir şeyler yapıyorlar. Yeniden bir şeyler üretiyorlar.
Üretme.
Üretiyor. Ama sanat dediğiniz şey hep altyapılı bir şeydir. Çok şey bilmeniz gerekiyor. Kendi konunuzda teknik olarak, malzeme olarak her sanatında bir kültürü var. Bununla bir birikiminiz olması lazım. Yaptım oldu değil. Bir şey yerden başlıyorsunuz, üstüne koya koya gidiyorsunuz. Bütün bu bilgi birikimi ve teknik bilgileriniz varsa zamana cevap veriyorsunuz. Bir de tabii ki e,
Kendinizi geliştirme açısından da biriktirme, okuma.
yani işte zamanın, zamanın içeriğini de bilmeniz lazım. O zaman içinde yaşamanız lazım.
Evet.
Yaşamıyorsanız, zamanı fark etmiyorsanız zaten gittiniz demektir. Ama öbür taraftan da bir altyapınız olması lazım. Bunu bir yerlere götüreceksiniz. Zamanın da farkına varacaksınız. O zaman ona cevap bulursunuz. Bir şey yaptım olduğuyla değil. Yani bir birikimle, bilgiyle, eğitimle, yani bu hepsinin karışımı bir şey. Bütün bunları bir araya getirdiğinizde ve Gözünüzü açıp, beyninizi açıp, ellerinizle de şekillendirmeye başladığınız zamana cevap verebilirsiniz.
Ee, sizin aslında altını çizdiğiniz nokta zamanı yakalamak için o ruhu bürünme diyebiliriz. Zamanın ruhunu yakalama açısından. Peki şimdi e, birazcık sizi tanımayanlar için birazcık kendinizden bahsedebilir misiniz?
Yani şöyle söyleyeyim, ben bir e, e, bu toprakların çocuğuyum. Yani bunu hep bütün dünyada da onurla söyledim. Anadolu'nun çocuğuyum. Yani bu topraklarda çok şey var. Ee, bizi e, ileriye götürecek, bize bir şey öğreti çıkaracak çok şey var. Ee, burada ben bir e, İstanbul'da seramik eğitimi aldım. Ama seramik yapmadım hiç. E, çok az yaptım. Seramik eğitimde de ben hep heykel yaptım. Ödüller aldım, işte sergilere katıldım. Sonra buradaki bilgilerle bunun olmayacağını hissettim. Kendime öncü tanıdığım işte hocalar, sanatçılar vardı. Onların okullara, onların olduğu okullara gidip daha iyi bir eğitim alabilir miyim diye Stuttgart Akademisi'ne gittim. Orada beş sene çok iyi hocalarla, çok iyi bir eğitim sistemiyle bir eğitim aldım. Çok çalıştım tabii. Yani o eğitim sürecinde hem kendi ruhumu taşıdım hem de onları anlamaya çalıştım. Ee, oradan bir e, diyebilirim ki inanılmaz disiplin aldım. Alman disipliniyle, Avrupa'nın altyapısıyla. E, dolayısıyla e, önüm açılmaya başladı. Sonra o akademide hocalık yaptım, Stuttgart Akademisi'nde. <clears throat> Bir müddet sonra üniversiteye geçtim, Braunschweig Üniversitesi'ne, mimarlık bölümüne. Orada altı sene hocalık yaptım. Yani
Kendinizi geliştire geliştire aslında günümüze
e, mimari doğru yapıldığı zaman da mimari bir heykeldir. Üç boyutlu olduğu için. Yani
zincirleme aslında birbirine. Zincirleme diyebiliriz birbirine.
e, bütün şey üç boyutluluk ve formsal ilişkiler olarak düşünmek lazım. Heykelin kendi içinde yani işte bir şeye bakmak ve yapmak değil. O baktığınız şeyden formsal bir bilgi almanız lazım. Kendinize özgü oradan aldığınız bilgiyle yeni bir şey vermeniz gerekiyor. Bu aslında iyi mimarlarda da var. O, o oradaki deneyim de bana bir, bir, bir adım daha ileri veya birkaç adım daha ileriye götürdü. Ama o arada keşfettim ki hem sanatçı olmak hem hoca olmak çok zor. Hem iyi sanatçı olmak hem de iyi hoca olmak çok zor. İyi hocaydım ama şeydi yani çok zorlanıyordum.
Sonra bin dokuz yüz doksanlarda e, okulu bıraktım. <clears throat> Serbest sanatçı olarak çalışmaya başladım. Daha mutluyum, daha iyiyim, daha kendime vaktim var. Bu, bu
Aslında istediğiniz mesleği yapmaktasınız.
evet, şey, sanatta biraz özgürlük alanı. Şimdi hoca olmak e, başka bir şey var, başka bir takviminiz var. O takvime uymanız gerekiyor. Orada da özgürlük alanları olsa da o takvimine hakkını vermeniz gerekiyor. Avrupa'da böyle. Onun da hakkını verirseniz öbür taraftan zorlanıyorsunuz. İkisi bir arada bence, yani yürütenler yürütebiliyordur. Ben yürütemediğim için sadece serbest sanatçı olarak doksandan bu yana hem ilk başlarda daha çok Almanya'da, işte e, üçte bir Türkiye'deydi. Beyoğlu'nu keşfettim. İstanbul'u keşfettim. Biraz daha kendime döndüm. İşte Avrupa, dünya, bütün bu bilgilerle bir harmanlamaya başladık. Ee, şimdi de Asos'ta e, bir terk edilmiş bir köyde bir sürü sanatçılarla, işte e, mimarlarla, fotoğrafçılarla birlikte <coughs> yeni bir dünya kurup orada çalışıyorum.
Yeni üretimler aslında oradan çıkmakta diyebiliriz.
Çünkü şimdi şöyle bir zamanı var. İnsanın bir öğrenme dönemi var, biriktirme dönemi var. Bir müddet sonra da birikimleri eyleme geçirme dönemi var. Hala çok şey öğrenebiliriz ama çok şey bildiğimi inanıyorum. O çok şey bilince de zamana ihtiyacınız var. Büyük şehrin gürültüsü, yoğunluğu, yollarda kalması, işte ne bileyim havası, trafiği, bütün bunlar sizden çok şey götürüyor. Ama doğanın içinde kendinizle baş başa kalıyorsunuz. Bilginizle, becerinizle, düşüncenizle çok daha üretken olabiliyorsunuz.
Yunus Tonkuş'a baktığımız zaman e, sanatın ruhunuza işlemesi ne zaman hissettiniz tam?
Ben e, eskiden köy enstitülerinin devamı bir okullar vardı, öğretmen okulları. Bunu, bu sistemin içinde de iyi e, müzik hocaları, iyi plastik sanatlar, resim, işte heykel falan hepsini kapsayan iyi hocalar vardı. Hep gözlerdiler onlar. Buradan kim daha müzisyen olabilir, öğretmenliğin dışında kim sanatçı, görsel sanatlarda, plastik sanatlarda ona yönelebilir diye.
Bir yetenek aslında avcılığı mı diyebiliriz?
E, yetenek, sadece yetenek değil. Mesela o konuya da başka bir şekilde gelebiliriz. Yeteneğin olması lazım ama birilerinin de keşfetmesi lazım.
Bir de ortamın çıkması lazım. Sizin yeteneğiniz olabilir. Keşfedilmeden gidebilirsiniz. Ama bir belli bir çerçevenin içindeyseniz, ortamdaysanız size o ruhu veren, özgürlük veren, destekleyen, onu keşfeden ve dolayısıyla o yolculukta bazen itmektir, bazen severek, bazen bilgi birikimiyle böyle bir desteğin olması lazımdır. Oradan bana öyle destek geldi. Sonra oradan Kayseri'den İstanbul'a geldim. İyi hocalarımız vardı. Akademi mezunu o döneme, yani şu anda Türkiye'de önemli bir kesim var. O dönemlerde keşfedilmiş olan bayağı iyi bir sanatçı grubu vardır. Ben de işte tesadüfler mi diyelim, kendime katkısı mı, onların hepsini harmanlayarak öyle bir keşif çıktı. Dolayısıyla biz lise yıllarında şeyi keşfettik. Dünya sanatını iyi hocalarla. Yani bir akademik eğitimde veya sanat tarihi eğitimdeki o eğitimi biz lisede aldık. Tanıdık. Daha da çok heyecanlandık. İşte bu bilgi, doğru yönlendirme, <clears throat> yetenek, bir de azimle birleşmesi lazım.
İlk yaptığınız eseri hatırlamakta mısınız?
İlk yaptığım e, heykeltıraş olarak mı, ressam olarak mı hatırlarım tabii.
Evet. Ressam olarak, heykeltıraş olarak nedir desem?
Ben bir böyle iç içe geçmiş bir böyle kendi hayatımın hikayesi olan içinde e, mimari e, kurgularla e, ama resim tadında bir şeydir. Hala bendedir o.
Saklamaktasınız.
Saklamaktadır.
Ee, anılar diyebiliriz. Ee, hemen sergiye dönmek istiyorum. Kaç eseriniz mevcut ve aslında ne anlatmak istediniz bir sanatçı olarak?
Şimdi burada yirmi dört civarında heykel var. Bir o kadar da desenlerim var. Şimdi bu serginin şeyi e, bir kere heykeldeki malzeme farklılıkları, forma yansıması, benim dönemime cevap vermesi, bir de e, e, bir seyirciyle buluşurken heykelin sadece bir malzeme olmadığı, iki malzeme olmadığı var. Burada bronz da var, taş da var, ahşap maalesef yok, granit de var, e, e, farklı malzemeler var. Bir de farklı formlar da var. Bir serüven. Nereden başladım, nereye gidiyorum? Zamana cevap verme şeyi de var. Bir de hep bunun içinde ben varım.
Zihinsel ve kültürel gelişimim var, hayatım var, duygularım var, insana bakış açım var. Sanat zaten e, çoğu zaman direkt verirse bu slogan diline bürünür. Daha ince bir dille, daha farklı bir şeyle onu vermem var. E, bu arada da her serginin de bir aydınlatma yanı vardır. Yani bizim ülkemizde e,
Bir anlatım dili aslında.
çok önemli.
Evet.
Yani burada bakıldığı zaman şeyde bir özgürlüğüm var. Böyle bir kendimi sınırlamıyorum bakın. Çelikle sınırlamıyorum, taşla sınırlamıyorum veya arkanızda görüyorsunuz el yapımı çiviler var. Onunla sınırlamıyorum. Hepsini kullanabilirsiniz. Kendinizi ifade şekli için. Yani kendimi ifade ederken özgürlük gösteriyorum. Kendimi ifade ederken çeşitlilik gösteriyorum. Bu sanatın en önemli şeyi. Sanat topluma şey vermesi lazım. Şöyle bir impuls vermesi lazım. Siz özgür düşündüğünüz sürece ileri adım yapabilirsiniz. Çeşitlilik yapabildiğiniz sürece adım atabilirsiniz. Emeğiniz varsa adım yapabilirsiniz. Bilgi birikiminiz varsa adım attırabilirsiniz. Kültürel birikiminiz varsa biraz daha ileri gidersiniz. İşte tümünün karışımı öyle bir e, seçki.
Bir kelimeyle e, ana temasını özgürlük diyebilir miyiz?
Özgürlük. Yani sanat zaten özgür. Özgür olmayan sanat yapamaz. Sıkışmış gibi gözükse bile onun içinde o bir insanlığın verdiği, hatta sanat tarihinin kendi verdiği verilerin içinde de özgürlük arayacaksınız.
Yine ortaya çıkacak. Her şeyde özgürlük. Şimdi notlarımın arasında e, baktığımda hep insan arayışı içindesiniz. Bunun bir nedeni var mı?
Şimdi bakın biz buraya seyirciler geliyor ve bunların hepsi insan. Biz hayatı kendimize göre şekillendirelim, kendi ölçülerimizle şekillendiriyoruz. Ama bunun içinde de diyorum ya, bu alanı genişletmek gerekiyor. Şimdi burada bakın, üç, arkada bakıyorsunuz daha böyle e, empresyonist, klasik arasında yapılmış şeyler var. Daha ekspresyonist şeyler var. Ama, ama hepsinde insan var. Ama benim insanlarım. Şimdi bakın o afişteki şey. Burada başka bir şey. Yine insan var ama iki insanın tek gözle görmesi var. Hani bir iki insan yan yana gelir ya, o kadar ruh birlikteliği vardır ki aynı gözle bakar dünyaya. Orada da böyle bir şey var. Bazen tektir, yalnızdır. Bazen o şeyi çok iyi bakarsanız içinde acısı vardır. Özgürdür, bireydir. Kadınlar mesela, burada kadın E, kadınsız ve bir dünya düşünemeyiz. Çünkü çok estetikler. Şimdi bakın gerilimler, birliktelikler, bütün dünya böyle kadın, erkek ve işte karşılıklı cinslerin veya yakınlaşmaların üzerine, insanın birbirlerine yakınlaşması üzerine kurulu. Ama aynı zamanda da özgürler. Ben bunun içinde aslında onun içinde yine ben varım. Benim içimde onlar var. Yani dolayısıyla mesela burada bir kafalar serisi var, başlar serisi var. Ben burada bakıyorum farklı formlarda insanların içindeki kafalarıyla onları vermeye çalışıyorum. Arkada var. Arkada beynin içinde bir sürü şey gelişiyor.
Evet, hemen arkamızda.
İleride, evet, evet. Orada başka bir şey var. Hikayesi şu. Fransız bir ee, şey, iyi bir gazeteci. Afganların taktığı burkayı taktı. Bu doksanlardaydı zannediyorum. Paris'te dolaştı. Bir kadın olarak ne hissediyorum diye. Ben orada bir portre yaptım. Aslında ondan çıkma, onu okuduktan sonra bir portre yaptım. Portre parçalanıyor, yüz parçalanıyor. Kimi yerine şey takılmış, yani çengel takılmış, çekiyorsunuz. Kimi yerinde gözünün üzerine çivi vuruyorsunuz, patlatıyorsunuz. Orada da insan var ama böyle bir takım bir takım sıkıntıların olduğu bir insan var.
Kısıtlanmış aslında. Evet.
Yani e, e, dolayısıyla da ben niye insan, biz insanız ölçülerimiz de o. Bu ölçülerin içinde sanatçı hem eleştiriler, eleştirisel olması lazım, hem tespit yapması lazım, hem de kendi ruhunu orada koyması lazım.
Ortaya koyması. Evet.
Bir tercih yapıyorsunuz orada. Bu tercih, bu tercih belli incelikte okunabilmesi lazımdır.
Bir sanatçı olarak siz.
İşte o portre olsun, figür olsun falan. Bunun içinde saklı. Biraz da insanların çaba göstermesi lazım içinde ne saklı diye.
Bir sanatçı gözüyle evet. Farklı bir bakış açısı ama doğru bir yol diyebiliriz. Sanat iyileştirir e, cümlesinden yola çıkarak e, çok özel bir sergiyle buluşturdunuz bizi. Çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Son olarak e, sanata dair, serginize dair neler paylaşmak istersiniz? Hatta özgürlüğe dair.
Vallahi yani e, seyredenler e, birkaç cümle e, daha önceki konuş, biraz önceki konuşmamızda var. Biraz da öyle baksınlar. Bir de oldukları noktadan bakmasınlar.
Ee, başka bir şeyle, başka bir derinlikle baksınlar. Sanatın kurallarına biraz sanata yaklaşarak, heykele yaklaşarak, e, e, sanatçının yerine koyarak böyle sıradanlığın dışına çıksınlar. Dolayısıyla da onlar da özgürleşecekler.
Hep özgürlük diyelim. Çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.